<Sessizlik> Allahümme leke sumtu ve bike âmentü ve aleyke tevekkeltü ve alâ rizqike iftartü. Allahümme leke sumtu ve bike âmentü ve aleyke tevekkeltü ve alâ rizqike iftartü. Allahümme leke sumtu ve bike âmentü ve aleyke tevekkeltü ve alâ rizqike iftartü. <Sessizisyon> Allahümme leke sumtu ve bike amentu ve aleyke tevekkeltu ve ala rizguke eftartu. eftartu. Allahümme leke sumtu ve bike amentu ve aleyke tevekkeltu ve ala rizguke eftartu. Allahümme leke sumtu ve bike amentu ve aleyke tevekkeltu ve ala ke eftartu. <Sessizlik> <Sessizlik> Allahümme leke sumtu ve bike âmentü ve aleyke tevekkeltü ve alâ rizquke iftartü. Allahümme leke sumtu ve bike âmentü ve aleyke tevekkeltü ve ala rizquke iftartü. Allahümme leke sumtu ve bike amentu ve aleyke tevekkeltü ve alâ ke iftartü. <Seynâ> <Sanl> Allahümme leke sumtu ve bike amentu ve aleyke tevekkeltu ve ala rizguke eftartu. Allahümme leke sumtu ve bike amentu ve aleyke tevekkeltu ve ala rizguke eftartu. Allahümme leke sumtu ve bike amentu ve aleyke tevekkeltu ve ala ke eftartu. <Sessizlik> Allahümme leke sumtu ve bike amentu ve aleyke tevekkeltu ve ala rizguke eftartu. Allahümme leke sumtu ve bike amentu ve aleyke tevekkeltu ve ala rizguke eftartu. Allahümme leke sumtu ve bike amentu ve aleyke tevekkeltu ve ala ke eftartu. <Sessizlik> Allahümme leke sumtu ve bike amentu ve aleyke tevekkeltu ve ala rizguke eftartu. Allahümme leke sumtu ve bike amentu ve aleyke tevekkeltu ve ala rizguke eftartu. Allahümme leke sumtu ve bike amentu ve aleyke tevekkeltu ve ala ke eftartu. <laughs> Allahümme leke suntu ve bike amentu ve aleyke tevekkeltu ve ala rizguke eftartu. Allahümme leke suntu ve bike amentu ve aleyke tevekkeltu ve ala rizguke eftartu. Allahümme leke suntu ve bike amentu ve aleyke tevekkeltu ve ala rizguke eftartu. Allahümme leke sumtu ve bike amentu ve aleyke tevekkeltu ve ala rizguke eftartu. Allahümme leke sumtu ve bike amentu ve aleyke tevekkeltu ve ala rizguke eftartu. Allahümme leke sumtu ve bike amentu ve aleyke tevekkeltu ve ala ke eftartu. Allahümme leke sumtu ve bike amentu ve aleyke tevekkeltu ve ala rizguke eftartu. Allahümme leke sumtu ve bike amentu ve aleyke tevekkeltu ve ala rizguke eftartu. Allahümme leke sumtu ve bike amentu ve aleyke tevekkeltu ve ala ke eftartu. Allahümme leke sumtu ve bike amentu ve aleyke tevekkeltu ve ala rizguke eftartu. Allahümme leke sumtu ve bike amentu ve aleyke tevekkeltu ve ala rizguke eftartu. Allahümme leke sumtu ve bike amentu ve aleyke tevekkeltu ve ala ke eftartu. Allahümme leke sumtu ve bike amentu ve aleyke tevekkeltu ve ala rizguke eftartu. Allahümme leke sumtu ve bike amentu ve aleyke tevekkeltu ve ala ke eftartu. Allahümme leke sumtu ve bike amentu ve aleyke tevekkeltu ve ala rizguke eftartu. Allahümme leke sumtu ve bike amentu ve aleyke tevekkeltu ve ala rizguke eftartu. Allahümme leke sumtu ve bike amentu ve aleyke tevekkeltu ve ala rizguke eftartu. Allahümme leke sumtu ve bike amentu ve aleyke tevekkeltu ve ala ke eftartu.